I B e, Avrupa e, müfredatı e, ve bütün dünyada tabii ki üniversiteler kabul koşulları açısından baktığında kabul ettikleri iyi seviyede I B skorlarını kabul ettikleri müfredatlardan biri. altı veya yedi tane ders seçiliyor. E, bu dersler genelde e, çok derinlemesine girilmiyor ama yüzeysel anlamda tabii ki proje bazlı çok da derin işlenen e, konular şeklinde işliyor. Ve genelde öğrenciler I B konularını aynı diğer müfredattaki programlarda olduğu gibi I B konularını ileride üniversiteyi okumayı düşündüğü bölümün alt derslerini alarak e, gerçekleştiriyor. E, A Level İngiliz müfredatıdır. A Level I B'ye göre daha az dersin alındığı, yani I B'de altı veya yedi ders alıyorken A Level'da üç veya dört tane ders alıyorsunuz. E, A-Level'da tabii ki daha liseden sonra üniversiteden önceki dönem olduğu için öyle düşünebiliriz. E, konular birazcık üniversite ayarında ve çok daha detaylı işleniyor. Tabii ki İngiliz müfredatı içerisinde devam etmeyi düşünen öğrenciler için A-Level'ın çok daha doğru bir yönlendirme olduğunu düşünüyorum. E, ülke bazlı birazdan konuştuğumuzda belki detaya girebiliriz ama mesela İngiltere'de e, G C S E dedikleri sistem, yani lise sistemi, lisenin on ve on birinci sınıfı ve daha sonrasında iki yıl A Level ve daha sonrasında üç yıl üniversite şeklinde ilerlendiği zaman aslında program ve müfredat birbirini tamamlıyor gibi geliyor. Tabii ki son zamanlarda A P'yi çok duyuyoruz. E, A P e, özellikle Amerika, Kuzey Amerika'da e, bu bölgenin müfredatı olarak e, karşımıza çıkıyor. I B ve A-Level'la karşılaştırdığımızda e, A P biraz daha rahat, biraz daha esnek olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki e, yurt dışında A P sunan programlar, yani örnek veriyorum İngiliz sistemi içinde de A P programı, I B programı var. Avrupa sistemi içerisinde de A P, A Level programı var. Dolayısıyla bunlar her ülkede ülke bazlı olarak e, işlenebilir diye düşünüyorum.